Merhaba gençler, kazanım seksen birinci soru. Şimdi bir A B C üçgenin iç bölgesinde alınan bir P noktası, üçgenin hem iç açıortayların kesim noktası hem de kenar orta dikmelerin kesim noktası ise. Şimdi bir üçgende iç açıortayların kesim noktası aynı zamanda e, kenar orta dikmelerinin kesim noktası ise, yani şurası dik, burası dik ve burası dik, aynı zamanda iki eş parçaya bölüyorsa bu bir eşkenar üçgen olmak zorundadır. Ha, bu durumda B açısı, A B C diyecek olursak B açısı altmış derece olur. Şimdi bir D noktası, üçgenin içinde alınan bir D noktası çemberin, çevrel çemberin merkezi ise nedir bu çevrel çemberin merkezi? Kenar orta dikmelerin kesim noktası. Peki aynı zamanda diklik merkezi ise, yani yüksekliklerin kesim noktası ise, o halde bu ne olmak zorunda? Eşkenar üçgen olmak zorundadır. Peki o halde şurası on sa e, ne olacak? Kenar orta dikme olduğu için buralar beş beş ayrılacak. Hatta eşkenar üçgen olduğu için şurası da beş, burası da beş, şurası otuz derece. Bize B C'ye ait yükseklik soruluyor. Yani şurası, şu uzunluk soruluyor. Nedir? otuz altmış doksan üçgeni var. doksanın karşısı on, otuzun karşısı beş, altmışın karşısı da ne olacaktır? altmışın karşısı da beşin kök üç katı olacaktır. Bu sorumuzda da K noktası ağırlık merkezi nedir? Yani ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası. Yani şu. Bu kenar ortay. Bu kenar ortay. Bu kenar ortay. Yani kenarlarımız ortalanıyor.
Şimdi aynı zamanda kenar orta dikme ise bu ne olmak zorunda? Bir eşkenar üçgen olmak zorundadır. Peki bize ne soruluyor? X açısı soruluyor. Bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre burası açıortay olacak. X, X, iki x altmış, X eşittir otuz bulunur. Hoşça kalın.